MasterChef'te bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. yedi bölge, yedi yemek oyunu. Eski yarışmacılardan gelen güzel sürprizler. Bakın bu hafta yaşanan o büyük kavga. Çağatay ve Barış tekrardan neden birbirine girdi? Bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığını kazanan takım. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi bu haftanın ilk takım dokunulmazlığını ezici üstünlükle kırmızılar kazandı. Bunda da en büyük pay şüphesiz ki Muratcan'ın. Çünkü orada olan on altı yarışmacının neredeyse hiçbiri en ufak bir şekilde verilen yemeklerin hiçbirini bilmiyordu. Hatta Onur'un söylediğine göre bazı malzemeleri bile hayatında ilk kez duymuştu. Lakin bunların hepsini Muratcan defalarca kere yaptığı için bu ilk dokunulmazlıkta net bir galibiyet elde ettiler Muratcan sayesinde. Fakat bu galibiyete de gölge düşüren bir olay vardı. O da Barış ve Çağatay'ın kavgası. Barış ve Çağatay tüm yemekleri birlikte yaptıkları için Çağatay dokunulmazlığı aldığı zaman kendisinin potaya göndermesini çok büyük haksızlık olarak nitelendirdi. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu kavgada Çağatay mı yoksa Barış mı haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Bu haftanın ikinci dokunulmazlığında yedi bölge yedi yemek oyunu var. Ve daha ağırlıklı Türk yemeği olduğu için bu haftanın ikinci takım dokunulmazlığı net bir şekilde kazanacak olan takım bence maviler olacak. Çünkü bir, artık bilmedikleri bir yemek yok. İkinci olarak da zaten Ayten gibi, Gizem gibi, hatta Çağatay gibi isimlerin Türk yemeklerine ne kadar başarılı olduğunu biliyoruz. Bu yüzden bu haftanın ikinci dokunulmazlığını bence maviler kazanacaktır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.